Çok iyi, çok iyi. Buralarda iyi.
Türkiye'nin üretim merkezlerinden Adana'da geçen yıl para etmeyince üreticisini üzen limon, bu sene dalında 7,5 liradan alıcı bulmasıyla sevindirdi.
Vallahi şu anda limonu dalında 7,5'a verdik. Güzel bu sene. Tabii ki bunun masrafları da oluyor. Şimdi bir ton gübre 15 lira.
Bazı üreticiler hasadı türküler eşliğinde yaptı.
Olanlar oldu, sebepler doldu. Güzeli, gençlik bitti mi sandın? Ne oldu dünya güzeli, gençlik bitti mi sandın?
Geçtiğimiz yıl dalında cinsine göre 25 kuruşla 3 lira arasında alıcı bulan limon, bu sene üreticisinin yüzünü güldürdü.
Bu sene çok güzel. Yani memnunum. Devamını bekliyor.
Adana'nın Kozan ilçesinde yurt içi ve yurt dışına ihraç edilen limonlar için hasat başladı. Hasadı tarım işçileri türkülerle yaptı.
Dağlarına kar yağmış, gonca güller sararmış. Dön de bir bak aynaya, kocamışsın kocamış. Dön de bir bak aynaya, kocamışsın kocamış.
İlçede bahçede 7,5 liradan alıcı bulan limon üreticileri sevindirdi. Limon hasadı yapan tarım işçileri dikenli dallar arasında zorlu bir çalışma gerçekleştirdiklerini dile getirdi. Bu sene bereketli bir sezon geçirdiklerini söyledi.